Kardeşlerim, bir soru sormak istiyorum. Cevabını hepimizin bildiği bir soru soruyorum. Bir insanın Müslüman olması için ne gerekiyor? Cevaplarınızı duyar gibiyim. Kelime-i şehadet getirmesi gerekiyor dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir eksiklik var. Kelime-i şehadetten önce yapması gereken bir şey var. O da niyet etmek. Bir insan Müslüman olmak için önce Müslüman olmaya niyet etmesi gerekiyor. Aslında kelime-i şehadeti diliyle söylemesi de gerekmiyor. Çünkü dilsiz olan biri kelime-i şehadet getirmeden Müslüman olabilir. Bunu da niyetiyle yapar. Yani bir insanın Müslüman olması için önce kelime-i şehadet getirmesi gerekmiyor. Önce niyet etmesi gerekiyor. Zaten bu niyetini yaptığında da Müslüman olmuş oluyor. Bizim niyetimiz kardeşlerim ya cennetimizdir ya cehennemimizdir. Kelime-i şehadeti getirirken bir insan eğer Müslüman olmak için bunu getiriyorsa Allah onu cennetinde eninde sonunda ağırlayacaktır. Ama eğer kelime-i şehadeti niyet ederken benim münafıklığım anlaşılmasın diye, münafıklığını üstünü örtsün diye kalbinde nifak varken bunu getiriyorsa münafık olarak ahirette damga yiyecek ve cehenneme gidecektir. Yani biz niyetimiz kadarız. İbadetlerimizi de, işlerimizi de niyetimizin ölçüsü belirleyecektir. Evliliği sadece çocuk yapmak olarak görenle cihad olarak gören, tövbe ederken bir daha günah işlemek için tövbe edenle bir daha günah işlememek için tövbe eden arasındaki fark niyet farkıdır. Ve biz niyetlerimizi sahih bir şekilde almalıyız ki başarıya ulaşalım. O yüzden büyükler derler ki bize ibadet yapmak öğretilmeden önce, nasıl ibadet yapacağımızı öğretmeden önce nasıl niyet yapacağımızı öğretirlerdi. Ona göre niyetlerimizi düzeltelim, hayatımızı Allah'ın rızası üzerine yaşamaya niyet edelim. Allah'a emanet olun.